Arkadaşlar merhabalar, Pars Oto Ekspertiz'den ben Burhan. Bugünkü aracımız iki bin on sekiz model Peugeot üç yüz bir. Aracımızı dış kontrolleri yapıldıktan sonra alt kontrolüne geçtiğimizde araçta birkaç parça boya yakaladık. Tabi bu arada alt kısımda yaptığımız kontrollerde görüyorsunuz marşpiyerlerin kesilerek ortadan, egzozun altından karşı tarafa da kadar komple ortadan ikiye kesilmiş bu araç. Şimdi birazdan döşemeleri söküp koltukları çıkarıp aracın içindeki kaynaklarını da sizinle paylaşacağız. Arkadaşlar biraz önceki altını göstermiş aracımız, altını göstermiş olduğumuz aracın şu anda döşemelerini söktük. Sökülen döşemeler sonucunda görüyorsunuz kaynakların buradan kesilerek karşı tarafa kadar geçilmiş. Görüyorsunuz silikonları. Tamamıyla sonradan çekilme silikonlar. Araç alırken mutlaka ekspertiz yaptırıp dikkatli olun. Hatta aracın içinde cam parçaları bile var. Bak dikkat ederseniz Eren parmağınla göster oğlum.
Evet.
Cam parçalarını.
Evet, hep cam parçaları da mevcut.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Araç alırken mutlaka ekspertiz yaptırın. Alan abimiz yaptırmamış, güvenmiş, arkadaşıymış. Ee, kimden alırsanız alın mutlaka gösterin aracınızı. Araç alırken mutlaka Pars Oto Ekspertiz'i tercih edin. Teşekkürler. altmış bir A A L sıfır kırk alıcı buyurun.
Aracınızı huzur ve güvenle teslim edin. Adana Pars Oto Ekspertiz.